Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. yirmi Ocak Cuma İzmir yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Evet, İzmir'de altı koşulu bir programımız var sevgili dostlar. Cazip görünen bir program, biliyorsunuz her zaman cazip görünen program para verir sevgili dostlar. İnşallah e, bunu e, üstesinden gelmeye çalışacağız. Tüm yarış severler herkese bol şanslar diliyorum. Videomun altına beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, birinci koşu saatlerimiz on dokuzu gösterdiğince altılı ganyanımız burada start alıyor. Şartlı üç bir mücadele. dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre kuma çıkacaklar. Evet, burada bakıldığı zaman yani e, kalitesine baş parmak ve Altınoluk Gökçe Star yani sırıtıyor gibi görünüyor bu koşuda. E, tabii ki Aydur'u da e, burada atlamayacağım bir safkan. E, ilk tercihimiz iki nolu baş parmak diyeceğim Mehmet Kaya'yla. İkinci atım Altınoğlu Gökçe Star. Bir nolu Aydur'u. Yani e, Ayduru'ya gelince yaptığı üç koşusu çok muntazamdı. Yani toparlanma aşamasına girdiğini belli etti. bin dört yüzde üçüncü arkasından iki bin yüz ve bin altı yüzde harika koşular çıkartıp hanesine birinciliklere e, yazdırdı. Eray Çizik de iyi bir uyum yakaladılar. Ayduru'yu da atlamayacağız. Yani iki altı bir e, çizgi diyeceğiz sanki yeterli gibi görünüyor. Ama burada bir Şiple Efes'i Nevzat Avcı ile buluştu. Yaptığı son koşusunu bin altı yüzü çok başarılı buldum. İyi bir koşu çıkarttı. Etkili koşacaktır yine. E, dört nolu Şiple Efes'i, üç nolu Kenanlı. Ne zaman ne yapacağı belli olmayan bir safkan. Ve de beş nolu Atik Soylu'ya Muharrem Ok'la çok çok dikkat diyeceğim bu safkana sevgili dostlar. iki altı bir çizgi üç pardon dört, üç ve beş de e, ciddi rakipleri olacaktır bu üç e, safkanın, formda safkanın sevgili dostlar. Benim sıralamam iki altı bir, dört, üç ve beş şeklinde oluştu. Evet, ikinci koşumuza geçelim. Handikap on beş, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kuma çıkacaklar. altı safkanımız bu koşuya kayıtlı. Yani koşuya baktığımız zaman yani burada bir tek e, mini e, Altınoğlu safkanımız bu grupla ilk defa start alacak. Yani çünkü uzun kısa iyi koşan safkanlar var. Sulu pistleri iyi koşular çıkartan safkanlar var.
E, yarın için pist nasıl olacak onu tam olarak kestiremiyorum ama tabii ki Dev Yiğit yani e, son yaptığı açık üçte bin altı yüze bir yedincilikle ayrıldı ama yani grup onun için çok çok e, yani ağır bir gruptu bence sevgili dostlar. O gün için Rock Solid ekürüsüyle beraber el ele kol kola birinciliğe uzandı. Zaten o gün de bizim bankomuzdu. Yani Dev Yiğit yani burada e, biraz daha sırıtıyor gibi görünüyor. Tabii ki bir nolu safkanımız yaptığı iki koşusunda üst üste bin dört yüz ve bin dokuz yüzde harika koşular çıkartıp kazanarak e, geliyor yine bu koşuya. Yani iki bir e, yeterli gibi görünüyor ama ben bir nolu Baba Runner Akın Sözen tercihine ve de Altınoğlu safkanımızda bu grupla ilk defa start alacak. Yaptığı son koşusunda bin dokuz yüzü e, Maiden'a veda ederken çok çok e, başarılı bir koşu sergiledi. Gerideki safkanlar sekiz dokuz boy gibi fark atmıştı Alperen Oluk'la. Ben e, yani burada bir bomba isim e, neden olmasın derim. iki bir üç altı benim bu koşudaki sıralamam. Evet, üçüncü koşumuza devam edelim. Kısa vade altı dişilere mahsus Hüseyin Özak, e, Özsakallı koşusu dört ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kuma çıkacak yedi safkanımız yer alacak. Evet, koşuya dönelim. Koşuya döndüğümüz zaman bir nolu safkanımız olsun, Seyahat olsun, dört olsun, beş, yedi, yani tüm safkanlar burada kaçak sevgili dostlar. Ee, yani şimdi e, benim burada banko ismim olacak. Banko adayım var sevgili dostlar. Burada Nevzat Avcı'yla Seyat'ta diyeceğim ben sevgili dostlar. Yani Seyat'ta'ya baktığım zaman sentetikte çok çok başarılı sevgili dostlar. Bunu da dile getireyim ama yani burada ben e, Seyatta'nın liderliği alacağını düşünüyorum. E, tabii ki Kabakum'da kazandığı koşular var. E, yarış hayatında sevgili dostlar yani kazandığı koşular var. E, yani şöyle söyleyeyim. Ben Sietta'nın e, çıktığı zaman Nevzat Avcı'yla kulvar iki, kulvar avantajı da var. Eline geçirilmiş. E, yani çıkıp liderliği alıp e, virajdan sonra ben kimseye yakalanacağını düşünmüyorum. Yarın için riskli de olsa yani iyi safkanlar var gerçekten. Çok iyi bir C U son zaten e, her zaman banko tercihi yaptığımız bir safkandı. O da iki koşusunu bin dört yüze ve bin altı yüze kazandı. Çünkü sonları birazcık güçlü gelen bir safkan. E, ben iki nolu Seyatta'nın bir beyaz bayrak aynı yarışı yapmasını bekliyorum. Yarın için ben banko tercihimi bu koşuda değerlendireceğim. Zor koşuda banko bulmak elimizi biraz daha rahatlatıyor sevgili dostlar. iki nolu Seyyatta benim bankomdur. Evet, yani bunun ciddi rakipleri, yani ikili oynayacak arkadaşlar için önereceğim. üç nolu See You Soon e, ve de yedi nolu e, Lady Miram diyebiliriz sevgili dostlar. Akın Sözen'le iki banko üç yedi ikili için cazip isimler olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki burada banko tercih yapmayabilirsiniz. Yani mesela burada da bir sırtan bir safkanımız var. O da kim? Büyük Dünya Vedat Abiş'le ikide iki yaptılar. O da son koşusunu grup üçte bin dört yüzde gerçekten çok çok başarılı bir koşu sergileyip koşuyu kazanması bilmiş. O gün içinde Sürdürek favoriydi ama yani onun için çıtır bir gruptu ve de koşuyu kazanmasını bildi. Ondan önce İzmir'de zaten bu, bu mesafede yine bin altı yüz metre kum Çağdaş, Alaçat, Rock Island olsun, e, Yan Kalp olsun. Yani buna ciddi rakip olacak safkanları yine geçmesini bilmişti. Yani burada alternatif bir banko adayımız da burada olabilir. Ya burada banko atabilirsiniz Büyük Dünyayı. Çünkü çok kaliteli bir safkan. Veya burada süratli gidecek bu koşuda abi Seyahat'te çıkamazsa, önü kapanırsa, liderliği alamazsa zorlanabilir diyecek arkadaşlar vardır. Mutlaka vardır. Sevgili olsa burada yıkabilirsiniz. E, bankonuzu burada tercih. Burada alternatif bir banko. Büyük Dünya diyeceğim. Bir tek benim çekindiğim Bozarslan var burada. Erhan Aktul'a. O da yaptığı son Bursa'da bin dört yüzü kazanarak e, iyi bir ilme yakaladığını düşünüyorum. Çünkü Kocaeli'de olsun, İstanbul Senteti'nde olsun çok başarılı koşan bir Bozarslan'dan bahsediyoruz. Ben buna ciddi rakip olduğunu düşünüyorum. Bir tek e, isim eklersem buraya iki nolu Bozarslan diyeceğim ben. üç ve iki benim bu koşudaki tercih edeceğim safkanlar olacak. E, tabii ki üç nolu safkanımız biraz daha ağır basıyor. Alternatif banko ismimizde olabilir. Evet, beşinci koşumuz şartlı üç bir mücadele. E, dört ve yukarı İngilizlerin iki bin metre kuma çıkıyor. altı safkanımız yer alacak. Evet, burada da yani ben e, baktığım zaman iki nolu safkanımız olsun, dört nolu safkanımız olsun bu grupta ilk defa start alacak. Yani öteki safkanlar da bir iki sefer beraber start aldılar. Yani burada ben e, biraz fazla ata yöneleceğim. Yani bu altı safkanın beşini ben kuponumda şans vereceğim. Sıralamam şu şekilde oluşacak. üç nolu Başdener Gökhan Gökçe ile start alacak. Yani Gökhan'la da on kere start alıp birini kazandılar. Gerçi bir takıt yavrusu, yani iki bin metre kum, e, yani çünkü takıt yavruları bin dört yüz bin altı yüz çünkü nefes e, yönünden etkilenebilir. O yüzden ben e, şey yaptım sevgili dostlar, yani bu koşuda. Gerçi son e, İzmir'de iki bin metre kumunu kazanan bir safkanımızdı. E, yani küye yavruları da aynı şekilde öyle, sanki böyle son e, metrede geldiği zaman sanki oksijen duvarına çarpmış gibi birazcık sendeleme geçiriyorlar. O yüzden son yaptığı bin dokuz yüzde e, yani Gökhan Gökçe ile e, Ayvalık ateşine geçilmişti o gün için. Ben e, Baştaner'den e, çok çok etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. İlk tercihim ikinci atım bir nolu Bustein, sonradan dört nolu safkan Vedat Abiş'le beş nolu safkanımız ve de iki nolu Minigun diyeceğim. Bu koşuda üç bir dört beş iki, yani bu beş safkanı ben ayırmayacağım. altı safkanın arasında beşini de tercih yapacağım. Evet, altıncı koşumuza geçelim. altıncı koşumuz satış bir. üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre kuma çıkıyor. altı safkanımız var. Evet, burada da üç nolu e, safkanımızla ben başlayacağım. Mertcan Çelik'le yaptığı son sekizinciliğini kesinlikle ölçü almadığım bir e, koşu çıkarttığını düşünüyorum. Red e, Parer herhalde öyle okunuyor. üç nolu safkanım benim ilk tercihim. İkinci atım iki nolu e, Pavlichenko yaptığı son koşusunu zaten e, kazanmasını bildi. Formda gireceği bu koşuyu Nevzat Avcı'yla, yani e, gerideki safkanlar beş altı boy gibi fark attı bin iki yüze. Yani mesafe şimdi biraz daha uzadı. Pavlichenko yine bu koşuda şanslı isim olacaktır. İkinci tercihim ve de beş nolu Bismillah Keje diyeceğiz. Erhan Aktuğ'la üç iki beş benim bu koşudaki sıralamam bu şekilde oluştu. Evet, Bursa'dan aktaracağım İzmir şablonum da buydu. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar. Her iki programı için, hem Antalya hem İzmir programı için bol şanslar. Hoşça kalın.